Merhaba, ben Profesör Doktor Ebru Çöğendez, Memorial Ataşehir Hastanesi Tüp Bebek Ünite Sorumlusuyum. Ünitemizde özellikle zor vakalara yardımcı olmaya çalışmaktayız. Özellikle tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı olguları, erken yumurta yaşlanması ve tekrarlayan gebelik kayıpları bize başvurmaktalar. Bu hastalarımız için ek tedavi yöntemleri ve ileri teknolojik donanım ile hizmet vermekteyiz. Yaptığımız işlemlerden bir tanesi PRP işlemi, son yıllarda çok gündemde. Erken yumurtalık yaşlanmasında, ileri yaş kadınlarda, ince endometriyumda ve tekrarlayan tüp bebek denemelerine rağmen gebelik elde edemeyen hastalarda bu yöntemden faydalanıyoruz ve gebelik şansı elde edebiliyoruz. Bunun dışında embriyoskop ismini verdiğimiz time-lapse video görüntüleme yöntemlerinden faydalanmaktayız. Laboratuvarımızda embriyolar dışarıya çıkarılmadan 7/24 izlenebilmekte ve böylece embriyo gelişimi takip edilerek en kaliteli embriyonun transferi sağlanmaktadır.